Romanya'da gerçekten hakkında vampir dedikoduları çıkan bir prens var. Vlad. Ama biz kendisini daha çok yirmi bin Osmanlı askerini kazığa oturtarak öldüren, Fatih Sultan Mehmet'e kafa tutan, sadistliğiyle meşhur Kazıklı Voyvoda olarak biliyoruz. İnsanları oturttuğu kazıkların altına fıçı koyup, biriken kanları içtiğiyle ilgili rivayetler çıktığından vampir olduğu düşünülürdü. Vlad, Romanya'nın bir bölgesi olan Eflak, Valakiya kralının oğlu. Osmanlı, ona vergi ödemesi karşılığında babasının krallığın başında kalmasına izin veriyordu. Karşılığında da kralın iki oğlunu rehin alıyordu. Tokat'a götürülen çocuklar, şehzadelerle birlikte Kur'an, Türkçe ve askeri nizam öğreniyorlar sonra. İki kardeşin öyküsü Türk filmlerini aratmayacak şekilde gelişiyordu. Radu, başarıyla devşiriliyor. İslamiyet'i kabul edip, daha sonra geldiği topraklara, Eflak bir Osmanlı derebeyi olarak atanıyor. Diğer kardeş, Vlad ise, azılı bir Osmanlı düşmanı olup, hayatını, hem kardeşi, hem Osmanlı ile savaşarak geçiriyordu. Avusturya Macaristan'ın kendisine başka bir amaçla verdiği orduyu fırsat bilip, Eflak'a giriyor ve krallığını ilan ediyor. Fatih, ona madem yönetici sensin, vergini ver diyor. Vergi vermek Osmanlı toprağı olduğunu kabul etmek olduğu için. Bu isteğe Fatih'in elçilerini kazığa dikerek cevap veriyordu. Bunun üzerine, Fatih bin atlı yolluyor. Vlad onlara sürpriz bir baskın yapıp, onları da kazığa dikiyor. Bu kadar ateşle oynadığı yetmezmiş gibi. Bir de Türk sipahisi kılığında Osmanlı kamplarına sızıp, Sırbistan'dan Karadeniz'e kadar olan yirmi üç bin sekiz yüz seksen dört askeri öldürüyordu. Fatih Sultan Mehmet, bu sefer doksan bin asker daha gönderiyor. Vlad küçük sürpriz saldırılarla bir gecede on beş bin askeri öldürünce Fatih artık dayanamayıp kendi çıkıp geliyor. Osmanlı ordusu, Eflak'ın başkenti Targovişte'ye ulaştığında, Fatih Sultan Mehmet'i, kazıklanmış insanlar ormanı, bekliyor. Kazığa oturtulmuş yirmi bin Osmanlı askeri, kadın ve çocuk cesediyle karşılaşıyor. Orduda büyük moral çöküşüne neden olsa da Vlad'ı püskürtüyorlar. Vlad, Eflak'ı bırakıp, Moldova'ya çekilmek zorunda kalıyor ama savaş devam ediyor. Fatih, savaşı bitirme görevini Vlad'ın öz kardeşi Radu'ya veriyor. Radu, Vlad'ın son kalesi olan Poenari Kalesi'ni de alıyor ve Vlad kaçıyor.
Macar kralı ile beraber Osmanlı'ya karşı iş yapmayı bekleyen Vlad'ı, Macar kralı hapise atıyor. on dört yıl sonra tekrar Eflak'ın başına geçme girişimi oluyor. O zamanki Osmanlı derebeyi ve ordusu Vlad'ı görünce kaçıyor. Ama daha sonra Osmanlı ordusu gelip, tekrar derebeyini başa geçiriyorlar. Vlad Tepeş'in kellesini de, bozulmasın diye bala koyup, Fatih Sultan Mehmet öldüğünden emin olsun diye İstanbul'a yolluyorlar. Halkın gözleri önünde sergilenen kelle sonunda Kazıklı Voyvoda'nın öldüğünü ispatlandı. Ey Osmanlı ile uğraşmanın sonucunu Vlad'da tadıyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum ve eleştirilerinizi yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek